Hayatım. Ama hiçbir şey yememişsin sen.
Yok canım istemiyor onu.
Aşkım öyle olmaz ki. Ben sana şimdi söyleyeceğim.
Ne olur yapma, istemiyor. İsteyemeyeceğim, bir şey yemeyeceğim. Sen otur.
Ama hayatım böyle olmaz ki aç karnına.
Gel otur, ben sana bir şey anlatacağım.
İyi misin sen?
İyiyim. 9-10 yaşındaydı Ali. Onu yaz kampına göndermeye karar verdik ama tabii ki hiç istemedi o. Onu kapıya götürdüğümüzde yaz kampına öyle bir baktı ki bana beni bırakma der gibi. Sonra biz onu orada bıraktık, çıktık yola. Bir araba işte solladı. Ben birden direksiyonu kırdım. Yani bildiğin öleceğiz yani. O sırada gözümün önüne Ali'nin bana o orada onu bırakırken ki o bakışı geldi. Yani ölsek o sırada Ali'nin hatırasında o giderkenki o son fotoğrafımız kalacak. Sonra dayanamadım. Döndüm, onu orada bırakmadım, aldım. Sımsıkı sarıldım. Sımsıkı sarıldım. Göğsüme bastırdım, aldım. Sonra onu oradan beraber tatile gittik. Hayatımda yaptığım en güzel tatil. Ben Ali'yi tekrar kazanmak için ne gerekiyorsa yaparım ama.
Tamam, tamam. Ben Ali'nin nerede olduğunu biliyorum.
Sevilay Hanım, Levent Bey geldi efendim.
Kaçıyor musun?
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Kalıp mücadele etmeye ne dersin? Beraber.
Haluk...
Haluk biliyorum. Biliyorum tehdit etti. Gitmeni istiyor. Ama bize dokunamayacağı günler yakın.
Kalırsam ne değişecek? Yani ben kalmak için bir sebep bulamıyorum. Ali bir daha yüzüme bakmaz benim.
Bir yandan da oğlumu bu durumda bırakıp gitmek.
Ben hangi sebepten buraya döndüysem sen de aynı sebepten kalacaksın Sevilay. Aileni toparlamak için.
Başaramam. Olmaz. Sen oğlumu tanımıyorsun.
Oğlumuz Sevilay. Evet tanımıyorum ama tanıyacağım. Bugünden yarın olmasa da o da beni anlayacak.
Peki beni anlayacak mı?
Sen annesisin. Geri kazanmak için mücadele edeceksin. Kendimizi anlatacağız ona, dinleyecek. Bir gün bir aileye ihtiyacı olduğunu anlayacak, yumuşayacak.
Ne kadar eminsin?
Ben de erkek çocuğuyum. Anne nedir bilirim. Yeter ki sen onu bırakma.
Ya bu kim şimdi bu saatte ya?
Birini bekliyor muydun?
Yo. İyi akşamlar. Ali burada mı acaba?
Siz?
Müsaade eder misin?
Senin ne işin var burada?
Seni görmeye geldim.
Burada olduğumu nereden biliyorsun?
Ben söyledim. Konuşursan iyi gelir diye düşündüm ben.
Konuşmayız Selin. İyi gelmez.
Selin'in bir suçu yok. Ben ısrar ettim.
Konuşacak bir şeyim yok. Rahat bırak beni.
Ali.
Git buradan.
Tamam, tamam gideceğim. Önce iki kelime söylememe izin ver. Ben yıllar önce ailemden, sevdiğim kadından, doğmamış oğlumdan kopmak zorunda kaldım. Hep bugünün, bu gecenin, böyle bu kapının önünde bile olsa seninle böyle karşılıklı konuştuğumuz anın gelmesini bekledim. Kendimi sana anlattığımı, senin beni anladığını, belki sarılmasam bile elimi sıktığını, bana gülümsediğini hayal ettim. Hep bunları düşündüm. Özetle ben seni terk etmedim.
Varlığından hiç haberim olmadı. Olduğunda da artık çok geçti zaten. O yüzden böyle gelip birdenbire hayatına girmek istemedim. Elif'i de ben gönderdim. Doğru. Bana bilgi versin diye seni tanımak için. Böyle karşına çıkıp ben senin babanım dediğimde hazır olayım istedim. Kötü bir niyetim yoktu. Şimdi eğer istemezsen bir daha beni görmeyeceksin, sorun değil. Ama istersen yarın gece barın açılışına gel. Seni bekleyeceğim. Beni dinlediğin için de teşekkür ederim.
Konuşacak yüzüm yok.
Gerçek babam buradaydı.
Gördüm.
Bir şey demedin, bir şey yapmadın.
Ben de onu görünce zaten vazgeçtim. Seni görmeye gelmiştim.
Ne gördün? Buradayım, karşındayım. Bir şey söyle.
Ben bir şeyi anladım. Ben sensiz çok eksiğim.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.